Mutlu musun?
Evet. Mutluluk bir kibrit alevi kadardır demiş şair. Ama olsun. Bana bu kadarcığı da yeter.
Okumuş yazmış bir kıza benziyorsun. Nasıl börekçi oldun?
Aslında resim öğretmeniyim. Ama atamam çıkmayınca ben de sokaklarda börek satmaya başladım. Soru sırası bende. Kimdi o adamlar? Neden saldırdılar sana?
Düşmanlarım. Benden kurtulmak istiyorlardı.
Az kalsın öldüreceklerdi ama seni.
Sen kurtarmasaydın evet.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Yani hiç mi ölmekten korkmuyorsun?
Korkuyorum tabii. Ama ölmek ne nefessiz kalmaktır, ne de yaşamak nefes almak. Yaşamak, sevilmeyi hak eden birine yaşamını harcamaktır.
Var mı öyle biri?
Var. Ben annem ve kardeşim için yaşıyorum. Yani sadece onlar için korkuyorum. Kendim için değil.
Allah'ım kalbim yerinden çıkacak sanki. Onun yanında kriz geçirmeme izin verme Allah'ım lütfen. Beni hep böyle hatırlasın. Hasta olduğumu bilmesin.
Aşk dedikleri bu mu? Ne oldu sana Fırat? Ben aşık olamam, evlenemem diyen sen değil miydin?
Topla kendini Nazlı. Tamam, sen aşık oldun belki ama o sana olmadı.
Yok yok hayır. Aşık değilsin sen. Hem böyle güzel okumuş yazmış bir kız seni neden sevsin ki?
Belli ki zengin biri. Senin gibi börek satan zavallı bir kızı sevmez böyleleri.
Peki niye koştun kızın peşinden? Hayatını kurtardığı için teşekkür etmeye mi sadece? Hadi gel. Seni hayatının en güzel tablosunu izlemeye götüreyim.
Peki.
Hadi.
Söylediğin kadar varmış. Burası gün doğumunu izlemek için mükemmel bir yer.
Beğenmene sevindim.
Bundan böyle ömrümün sonuna kadar seninle yaşamak, evlenmek, çocuklarımızı kucağıma almak ve öyle ölmek isterdim. Ama bu imkansız. Belki de birkaç aya kadar ölecek bir insanı sevmeni isteyemem senden.
Su testisi su yolunda kırılacak Fırat, biliyorsun. Eninde sonunda düşmanların canını alacaklar. Ona bu kötülüğü yapma. Bazen hoşça kal demen gereken zamanlar vardır.
Ben çok acıktım. Buralardan bir şeyler bulabilir miyiz yiyecek?
Ne istersen.
Bilmem, bir tost veya simit olabilir.
Tabii.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi Yalnız bıraktınız İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız. Onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.